Eğer bu ülkede ERMENİ MEZALİMİ YOKTUR demek suretiyle ERMENİLERİN YANINDA Avrupa Birliği Parlamentosu'nda yer alanlar varsa bunlara da gerekli cevabı benim milletimin vereceğine inanıyorum.
Dört isimden bahsetmek istiyorum. David Harutyunyan. David Harutyunyan. İkinci isim Rafi Hovhannisyan. Üçüncü isim Armen Rustamyan. Dördüncü isim Andros Kiprianu. Bu dört isim de Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde Türkiye aleyhinde oluşturulan, yazılan tüm raporlarda, yani Güneydoğu'ya Kürdistan adını verdikleri, Türk ordusunu Güneydoğu'da işgalci olarak gördükleri, Kürtleri Türk ordusunun, tırnak içerisinde faşist Türk ordusunun katlettiğini söylenen Avrupa Konseyi parlamenterler raporlarında, karar tasarılarında bu isimlerin imzaları var. Kıbrıs'ta Türk askerinin işgalci olduğu, Türkiye'nin Kıbrıs Türk halkını zorla baskı yaparak kendi çözümüne e, razı ettiği, dolayısıyla Türkiye'nin orada haksız olduğuna yönelik raporlarda, karar tasarılarında bu dört ismin sürekli imzası var. Türkiye'de azınlıklar sorunu, Türkiye'de azınlıklar, dini özgürlükler, yaşanmadığı söylenen dini özgürlükler konusunda raporlar gündeme geldiğinde karar tasarılarında bu dört ismin imzası var. Bu dört isim kendilerini yeminli Türkiye düşmanı olarak tanıtırlar. Herkes de öyle biliyor. Bir de bunların yanında üzülerek ve utanarak söylüyorum bir imza var. Mevlüt Çavuşoğlu.
Bunlar Türkiye aleyhine böyle bir karar tasarısı hazırlıyor. Fakat bunu e, Türk milletvekiliyle birlikte hazırlıyorlar.
Mevlüt Çavuşoğlu Antalya A K P Milletvekili, Ruhi Açıkgöz Aksaray A K P Milletvekili, Yıl, e, Lokman Ayva İstanbul A K P Milletvekili, Mesude Nursuna Memecan İstanbul A K P Milletvekili, Özlem Piltanoğlu Türköne İstanbul A K P Milletvekili, E, Mehmet Sayın Tekelioğlu İzmir A K P Milletvekili, Mustafa Ünal Karabük A K P Milletvekili ve Erol Arslan Cebeci Sakarya A K P Milletvekili.
Ermenilerin yanında Avrupa Birliği Parlamentosu'nda yer alanlar varsa.